Şu an için olanları söyledim size. Yani herhangi bir
Herkese merhaba, iyi haftalar. Birazdan yayınımız başlayacak.
Evet, onları zaten yönlendireceğim sizlere. Ben şimdi de yeni bir sistem olduğu için ben benim kısmında da belki çok yanlış bugün için açılan ama biraz önce işte geometrisi vesaire yarın olsun, bilginiz olsun. Onunla ilgili zaten evet. Yani yurt dışı işlem yapmak istiyorsanız yurt dışı hesabınızı yurt dışında.
Herkese tekrardan merhaba, iyi haftalar. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Biriminden Mesut Kurt ben. Haftaya yataya yakın bir başlangıç yaptık. Ufak bir kar realizasyonu görsek de piyasalarımız tekrardan pozitif tarafa geçti. Geçen haftaya baktığımız zaman Cuma günü, geçen hafta volatilitesi haftanın ilk günlerinde yükseliş yönünde bir atak görmüştük. Volatilite fazlaydı ama haftanın ikinci yarısında, yani Perşembe ve Cuma günü <clears throat> biraz daha kar satışları, geri çekilme gördük. <clears throat> Çok pardon. Ve özellikle Cuma günü oldukça hacimsiz bir piyasa izledik. Bugüne baktığımız zaman da biraz sonra bakarız. Yine hacimsiz bir piyasa, dar bantta hacimsiz bir piyasa gözüküyor. Yayınlamadan önce hemen günün verilerine bakalım. Günün verilerinde Japonya'dan büyüme rakamları geldi. Beklentilerden bir miktar düşüktü. Asya piyasalarında bir miktar satışlar gözüktü ama küresel anlamda borsaları çok fazla, hisse senedi piyasalarını çok fazla etkilemedi. Türkiye'de bütçe dengesi geldi Temmuz ayı için. Yaklaşık 30 milyar civarında bir eksi geldi ve yıllıkta da yanılmıyorsam 139.1 milyarlık bir bütçede açık oluşmuş oldu. Özellikle Perşembe, yani günün son, haftanın son iki günü oldukça yoğun veri trafiği var ama esas en önemli Perşembe günü Türkiye'deki Para Politikaları Kurulu'nun açıklamaları olacak. Faizlerdeki bir yükseliş olacak mı olmayacak mı beklentileri bu hafta içerisinde en azından Perşembe gününe kadar bir miktar piyasalarda volatiliteye neden olabilir. Evet, piyasalara geldiğimiz zaman şu anda 1085'li seviyelerdeyiz. Binde 6'lık bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi çok dar bir bantta hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Hacim de son günlerde bir miktar düşük. Hacime baktığımız zaman şimdi Garanti yayın öncesinde emlak birinci sıradaydı. Garantide bugün bankacılık endeksinde bir miktar alımlar gözüküyor son bir saatten. Birazdan bakarız. En çok işlem hacminde BIST 100 içerisinde Garanti, Emlak, Kardemir, Aselsan ilk sırada gözüküyor. Ve RT Lab'a baktığımız zaman bütün endekse RT Lab yine 3. sırada, hatırlarsanız Cuma günü de 2. sırada hacim bakımından 2. sıradaydı. Bir miktar orada hareketlilik var. Piyasada en fazla değer kazananlar Cemtaş, Petkim güzel bir bilanço açıkladı. Sonra Borusan, Kardemir, Migros, Garanti ön sırada yer alırken bilançosu olumsuz yorumlanan, bugün bilançosu gelen ve olumsuz yorumlanan Aksa %5'in üstünde getirileri var. Hektaş keza Cuma günü açıkladığı bilanço sonrasında sert satışlar görüyoruz. Karsan, Net Holding, Selçuk Ecza'da bir miktar düşüşler gözükmekte. Piyasada en fazla piyasaya etki eden hisselere baktığımız zaman da şu anda piyasada 1.14'lük bir yükselişimiz var ve bunun 1.35'i, yani tamamı işin gerçeği garantiden. Tamamı derken şöyle çıktıktan sonra, yani nete baktığımızda garantinin etkisi çok büyük, onu demek istiyorum. Gördüğünüz gibi Garanti, Akbank yine endekste force eden hisseler arasında Aselsan, Petkim, Tüpraş, Yapı Kredi, daha çok bankalar ve büyük sanayi şirketleri Tüpraş ve Petkim Aselsan geliyor. Piyasaya negatif etkiden aşağı çekenlerde ise Turkcell, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Şok, Ford Otosan karşımıza çıkmakta. Evet, hemen ben kısaca teknik olarak bir günün ikinci yarısını değerlendirmeye çalışalım. Çünkü çok volatilitesi, daha doğrusu oynaklığı az günler yaşıyoruz. Geçen haftadan bahsettiğimiz 22-50 günlükler aşağı kırılması, yukarı kırılamaması olumsuzdu. Burada ilk etaptaki bu 109.500 iki gün tutmuştu. Oranın kırılması ile birlikte bizim ana hedef olarak 107, 107, 5, 1070, 1075 bantına doğru bir gerileme söz konusu oldu. Gördüğünüz gibi iki günden beri 1077 seviyesinde bir tutunma çabası var. Bugün de geri düşüşte 1077 seviyesini test etti. O yüzden gün içerisinde ve kısa vadede bu 1070-77 bantını veya 75 bantını dikkat etmek lazım. Eğer olası bu bantın altında satışlar görürsek bir miktar düşüşler ivme kazanabilir. O yüzden de günün ikinci yarısında da bugün ve dün test edilen seviyelere özellikle dikkat etmek lazım. Artık bizim 1095 desteğimiz Cuma günü direnç çalıştı. Artık en önemli bizim direncimiz 1095'li seviyeler. Buralara kadar atak görülebilir. Piyasa pozitif bir ivmeyle birlikte özellikle bankacılık sektörünün devamı gelirse alımlar, buraya kadar bir alımlar gelir. Ama mühim olan buraların üstünde tutunabilecek miyiz kısa vade için? Ona bakmak lazım ama gün içerisinde dediğim gibi aşağıda 1077 seviyesi, yukarıda da 1095 seviyeleri teknik anlamda takip edilebilir endekste.
Seviyeler olarak. Gördüğünüz gibi yine bizim saatlik grafikte gördüğümüz bir görüntü. Hatta şunu artık şuraya ana düşüşün, yani 1205'lerden başlayan düşüşün %61'ini Cuma itibariyle geri almıştık. Şimdi de tam tersinde çalıştırıyoruz Fibonacci seviyelerini. Maalesef %23'ün altındayız ama çok fazla da uzaklaşamadı. O da biraz pozitif olarak değerlendirebiliriz. Orası da gördüğünüz gibi 1092-1095 bantını işaret ediyor. Bu bantta bir sıkışıklık görülüyor. Şunu söylediğine bilinir. Hani şurada bir filama, bayrak, ters bayrak formasyonu oluştu. Evet. Bu bayrağın kırılması 1077'li seviyeleri veya 1075 diyelim, böyle sarkmalara da dahil ederse bir miktar bozulma görülebilir. Vadeli işlemler piyasasında da burada da çok dar bir bant içindeki hareketimizi yapıyoruz. Burada hemen günlük grafiğimize baktığımız zaman keza aynı şeyler gözüküyor. Biz burada 1208 desteğinin üstündeyiz. Şunu hatta şöyle bir Fibo'yu tersten alırsak gördüğünüz gibi yine aynı seviyelere, yani endekste Fibonacci seviyeleri aynı çalışıyor. 1217 %38'in altına bugün sarktı ama tepkilerde yine 1235'li seviyelerin çalıştığını görüyoruz. O yüzden de gün içerisindeki yükselişlerde 1235'lere kadar bir yükseliş ivmesi görebiliriz. Sabah hemen hemen test etti. Özellikle burada benim gördüğüm, yine Cuma günü de bahsetmiştik, 1028 seviyesi, 1028-29 seviyesi. Cuma günü tam 28'den döndük. O yüzden de 1028'i kırar isek 1235'lere kadar bir atak sergilememiz muhtemel. Ama mühim olan şurada 1215'lerin altında böyle artık saatlik kapanışlar yapmaya başlarsak 1208 ve 1203'ler burada ana hedef olarak günün ikinci yarısında karşımıza çıkması beklenebilir. Evet, şimdi sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu arada iki tane de hatırlatma yapacağım. Birincisi Üzeyir Bey'in yaptığı eğitimler vardı. Yatırım Danışmanlığı Birim Müdürümüz Üzeyir Bey'in, herkes tanıyor zaten Üzeyir Doğan'ı. Birincisi bugün yaptığı bir haftaya bakış adı altında her hafta pazartesi yaptığı yayını YouTube kanalında bulabilirsiniz. Gedik Yatırım YouTube kanalında. Hem haftanın bir panoramasını çizdi. Hem de birkaç tane dediğim onlu seviyelerde hisse senedi yorumlamasını yaptı. Diğer enstrümanla birlikte, altın vesaire ile birlikte onu izlemenizi tavsiye ederim. Ama esas önemlisi yine Üzeyir Bey'in hafta sonu cumartesi günü yaptığı bir yayın vardı. Borsa İstanbul'daki şirket ve sektörlerin piyasa çarpanları bakımından değerlendirilmesi adı altında. Çok güzel, faydalı bir yayındı. Yoğun da talep geliyor, özellikle Excel dosyaları ile ilgili. Eğer izlediyseniz veya izlemediyseniz izleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden o yayınları da özellikle hafta sonu yaptığı yayınları mutlaka ama mutlaka izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Ayrıca son olarak da bugün birkaç tane hisseye bakacağız. Bu yayınımızda akşam saat 8'de 8 ile 10 arasında da bizim canlı teknik analiz yayınımız olacak. Ve orada da sizlerden gelen, kısaca piyasalara geçtikten sonra sizlerden gelen hisse senedi sorularınızı ve diğer enstrümanlarla ilgili sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. O yüzden şöyle bir sizlerden gelen bu hatırlatmaları yaptıktan sonra sizlerden gelen bir sorulara şöyle bir kabaca bakayım. Piyasa ile ilgili bir soru var mı? Önce onlara bir bakayım. Genelde hisse soruları. Doka'ya bir soru vardı. Doka'ya bakılmadı son dönemde dedi. Onu akşamki yayınımızda bakalım. Evet, bir garanti sorusu var. Ona bakarız zaten. Piyasayı çünkü force eden ve Türk Hava Yolları'nı geçen yayınlarımızda Perşembe ve Cuma günü orada bakmıştık. İsterseniz oradan hemen hemen aynı göstergeler veya aynı teknik seviyeler geçerli. Onu değil, ben bir garantiye bakmak istiyorum bugün içerisinde için. Ve ondan sonra diğer sorulara da bakayım. Evet, garantide 6.96 seviyesinde ilk önce isterseniz bankacılık sektörüne bakalım. Şöyle ki gördüğünüz gibi şu anda endeks binde 24, yani BIST 100, BIST 30 binde 59 ve bankacılık sektörü %1.80 yukarıda. İsterseniz hemen bankacılık sektörüne TL bazında bakar isek burada bir tepki alımlarının geldiği gözüküyor. Özellikle 1050 seviyelerin, 50-55 seviyelerin üstünde. Burada mühim olan bu 1160'lı seviyelerin geçilip geçilmeyeceği. Buralar geçilirse çok daha olumlu bir görüntü olması beklenebilir. Hemen dolar bazında da isterseniz size bir şöyle grafik paylaşırsak. Evet, gördüğünüz gibi pandemiden de daha dip noktalara geldiğini ve tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Neredeyse biz 136,5 veya 136 diyelim dolar bazında neredeyse 2018'deki dolar bazındaki seviyemize gelmiş bulunuyoruz. Tam 2 yıl önce 14 Ağustos 2018'de de gördüğümüz seviyeler 2 yıl sonra yine buralardayız. Önemli bir destek. Garantiye bakar isek garantide 6.75'lerin üstünde tutunma çabası olumlu. Geçen hafta içerisinde veya şöyle söyleyelim, biz özellikle burada 7.50'lerin kırılması ile birlikte sertleşeceğini 6.75'li seviyenin ilk destek, sonra da şu bant hareketinin geçtiği 6.25'ler ana destek olarak çalışması beklenebilir diye konuşuyorduk. Tam tepki alımları geldi. Oldukça olumlu alımlarda hacim desteği de vardı. Ama gitti 7.20 seviyesinde bir dirençle karşılaştı geçen hafta içerisinde ve iki günden beri 6.76'larda 75 değil 75'lerde tutunuyor. Şimdi buraya baktığımız zaman ben teknik olarak garanti kısa vade için söylüyorum veya trade olarak 6.75'lerin üstünde tutunması pozitif, kapanışlar yapması pozitif. Yükselişlerde bir 7.10 ve 7.20 bantı ki özellikle 7.20 önemli bir direnç. Hem geçen hafta test ettiği hem de artık 22 günlük hareketli ortalamanın geçtiği seviyeler. Yükselişlerde hacmin yüksek olması, geri dönüşlerde düşük hacimli satışlarımızın görmesi ve en önemlisi de bence bu 6.75 seviyelerde destek bulmamız pozitif. Dediğim gibi kısa vadede 7.20'lere doğru bir atak beklenebilir. Buraların kırılması halinde düşüş trendinin geçtiği ve yaklaşık 50 günlük hareketli ortalamanın da bulunduğu 7.40-7.60 bantına doğru bir ivmelenme söz konusu olabilir garantide. Tüpraş'ı geçen hafta değerlendirdik mi? Tam hatırlamadım. Bir soruyla ona bakalım. Burada da 80-50 seviyesi kırıyor. Kısa vadede 76'ların üstünde tutunması önemli. 2 günden beri 80-50'yi kıramadı. Test etti, kıramadı. Eğer 80-50 kırılırsa burada 83-80-50'ye doğru ilk etapta, ondan sonra da 85'lere doğru bir atak sergilenebilir. 2 günden beri burada 78'ler ilk destek olabilir. Ama bence ana destek olarak 76'ların üstünde kapanış yaptığı sürece bilançoyu, kötü bilançoyu fiyatlamıştı. Devamı gelebilir. Şoka bakalım. Şok çok sorulmuş. Bir de KATMR sorulmuş. KATMR'e uzun süreden beri bakmadıydık. Şok markette bizim 19.50 idi yanılmıyorsam hedef fiyatla alım ve portföyümüzü almıştık. Uzun vadeli tabii, bir senelik bu. Bugün bilanço açıklandı. Bilançoda pozitif, sabah bir pozitif yükseliş sergiledi. Ondan sonra biraz kar satışları, çünkü pozitif bir bilanço geleceği biliniyordu ama bir miktar geri çekilme, kar satışları diyelim görülüyor. Benim burada ilk önemli destek noktası olarak gördüğüm 7.45-7.50 bantı önemli bir destek seviyesi. Yani buralara kadar belki bir çekilme söz konusu olabilir. Eğer buralar kırılırsa burada tekrardan bir 12'ler aralığı destek olsa bile 11.5 seviyelere doğru bir geri çekilme ve onun altında çok daha olumsuz bir görüntü olabilir ama şu anki görüntü 12.40-12.50 bantının güçlü bir destek olarak çalışması beklenebilir. Mühim olan burada tepkilerde 13.65'li seviyelerimiz var. 13.65 kırılır ise yükseliş yönünde. Bu piyasaya da bağlı tabii.
Çünkü olumlu bir bilanço geldi. İyi bir piyasada. Bunda da alımların güç kazandığı gözükür. Eğer tepkilerde 13.65'ler 60-65 bantı diyelim. İlk direncimiz var. Bunun üstünde kapanışlar ve hacimli alımlar görürsek bence bir önceki zirveleri de geçecek bir yükseliş ivmesi görebiliriz. Ama kabaca dediğim gibi 12.40-50 altta ana destek, yukarıda da 13.60-65 ana direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Belki bu bantlar içerisinde hareket etmesi beklenebilir. Katmer'e de bakalım. Ben uzun süre izlemediğim bir hisseydi. Bir temelini bilmiyorum. Bilanço nedir ne değildir onu hiç bilmiyorum. O yüzden şöyle bir kabaca bakalım. Teknik anlamda tabii şu grafiği artık şey yapmak pek mantıklı değil. Birincisi geçmiş dönemlerden 2019 başından başlayan yükseliş trendini kırdıktan sonrasında üst direnci de test etmiş. Artık direnç çalışmaya başlamış ama isterseniz bunu hemen bir hareketli yeni bir grafikle bakalım. Evet, kısa ve orta vadeli 50 günlüğün hareketli ortalamalarının da aşağısında fiyatlamalar geçiyor. Dediğim gibi bilanço geldi mi gelmedi mi onu bilmiyorum. O yüzden de orada net bir şey söylemeyeyim ama biraz teknik görünüm olarak bir zayıflama söz konusu olabilir göstergelerde, çünkü bunu destekler nitelikte. Şöyle kabaca çizdiğimiz zaman yükseliş trendinin kırılması negatif ve Fibo seviyesi çizersek, bu arada şey tarafı da indikatör trend ekranda bir sorun oldu, o yüzden kısa yollarını şey yapamıyorum. Evet, Fibonacci düzeltme seviyelerine baktığımız zaman da hissede 4.70'lerin üstünde zaten, yani altında çok pardon %23'lük Fibo seviyesinin altındaki ana hedeflerden birisi 4.15'li seviyeler %38'lik. Bakın gördüğünüz gibi eğer buraların altında da kapanış olursa, yani 4.15'lerin altında da kapanış ve geri çekilme devam ederse büyük bir ihtimalle hem %50 Fibo seviyesini geçti hem de hangi dönemde 12 Mayıs'ta yaklaşık 15 Haziran bir aylık süreçte bu hisse yaklaşık olarak 3.70'le, yani 3.65-70'le altta destek, yukarıda da 4.10'larda direnç çalışmaya başlamış. O yüzden de bu 4.15'lerin üstünde altında eğer kapanışlar yapmaya başlarsa dediğim gibi 3.60-70 bantına doğru bir geri çekilme görülür ki teknik göstergelerde de biraz zayıflama var. Yani hissede ne zaman bir tepkilerde 4.35'lerin üstünde bir yerleşme olursa evet tekrardan aralarda bir dirençler olsa bile 4.50 önemli bir direnç ama ana direnç olarak da benim gördüğüm burada 4.70-75 bantına doğru bir atak sergiler ama hissede mühim olan bu 4.75'lerin üstünde tutunup tutunmaması. Gördüğünüz gibi şurada da bir sıkışma varmış ve bu sıkışma dediğim gibi Alt tarafa doğru kırılma eğiliminde biraz temkinli olmak lazım. Bilançoyu dediğim gibi bilmiyorum. Geldi mi gelmedi mi onu bile bilmiyorum. Bu Hakan Doğan Bey'in bir sorusu var. FEDA ile ilgili bir sorusu var. Bunu yanılmıyorsam Üzeyir Bey'e de sordunuz. O da cevap verdi. Geçen hafta da yanılmıyorsam yine siz sormuştunuz veya çok soru var. Ya FADE ile ilgili bir şey söyleyemiyorum. Üzeyir Bey de zaten açıklamasını dinlemişsinizdir belki. Şöyle yani halka arz değeri yanılmıyorsam 2.40'dan da halka arzı. Geçen hafta da aynı bir yorumu yaptım. Yani bu şirketi değerlemesini, yani patron derken şirket sahipleri 2.40 yani değerlemesini 2.40'dan halka arz yapan firma, aracı kurum, hem de patronların değerlemesi şu anda yanılmıyorsam 5 küsürlerde. Tabii az pay verdiler. Yani 400 TL'lik bir pay verdiler yanılmıyorsam TL bazında. Son dönemde de zaten düşük miktarda lot gelip böyle tavan tavan gidiyor. Yani ben 2.40'lık bir veya 2.50 diyelim, 2.50'de değer biçmişim bir hafta önce. Şirket patronları da bunu okey demiş. Şirket patronları sonuçta kendi şirketlerini çok iyi bilir değerinin ne olduğunu. Ama şimdi 5 lirada. Yani bundan bir yorum artık aramayın. Yani evet, hissede lot gelmedi. Piyasamızda son dönemlerde her halka arza böyle tavan tavan gidiyor. Çünkü lot gelmediği için. O yüzden de bir yorum zaten yapılmaz. Temel yorum da yapılmaz bana göre veya ben yapamıyorum. 2.40'a değerlediğimiz şey bir hafta sonra 5 liraysa bir yerde bir yanlışlık var. Evet, bir Afyon sorusu çok geldi. Yani veya benim gördüğüm bir Afyon ve Eczacı İlaç. Bir de faizler yükseliyor. Özak ne olur? Onu teknikle bakalım. Saat kaç oldu bu arada? 20 geçiyor. Hemen Afyon'a bir kabaca bakalım. Afyon'da da son dönemde bir miktar volatil işlemlerin geçtiğini görüyorum. Yani yükselişler var ama satışlarda da böyle bakın gördüğünüz gibi. Gerçi piyasa hareketiyle birlikte. Burada benim için teknik olarak gördüğüm önemli de şöyle biraz alalım şunu. Şu 50 günlük önemli. Geçen hafta oradan döndü ama bunu bir de 22 günlüğü ben eklemek isterim. 2 hafta önce şunu söylemiştik. 22 günlük hareketli ortalamalara dikkat edin. Hem endekste, VİOP'ta ve ana kağıtlarda. Çünkü önemli seviyeler, oraların kırılması kısa vadeli satışlara neden olur diye bahsediyorduk. Şimdi gördüğünüz gibi kırdıktan sonra sert geri çekilmiş, neredeyse ana yükselişin %50 Fibo seviyesini toparlamış. Şimdi şuradaki görüntü bana şunu söylüyor. Eğer bu hissede şu yükseliş trendi bir günlük bir sarkma olmuş ama 3.88, 3.90 diyelim, 85-90 bantı.
Yani buraların üstünde 80-85, yani hadi 50 günlüğü de alalım. Kapanış olarak söylüyorum bunları. Ona dikkat etmek lazım. 75-85 bantı önemli bir destek olarak ben görüyorum. Eğer buraların altında kapanışları olursa hissede ilk etapta 3.55 ve geri çekilme hız kazanabilir. Son günlerde hani bir yatay bir, evet göstergelerde hala alım bölgelerine geçmiş değil ama biraz daha yatay iniyor. Ama hissenin buradan da gördüğünüz gibi ilk etapta bence 4.10'lu seviyelerin hem cuma hem de bugün test edip, geçmiş dönemde de test edip 4.10-15 bantını geçtikten sonra ivmeleniyor yani üstünde kapanışlarda. O yüzden de bence burada 4.10-15 bantıyla 3.75-85 bantında sanki biraz böyle konsolide olma çabası olabilir. Özellikle 50 günlük hareketli ortalamanın altındaki kapanışlarda iyi sert geri çekilme ivme kazanır diye görüyorum. 4.10-15 bantının üstünde tutulursa evet yine önemli dirençler 4.40-4.50 bantı ve bir önceki zirveler söz konusu olabilir. Diğer ne derler şey sektörüne bakmak lazım. Çimento sektörüne de bakmak lazım. Ve şurada hani biraz böyle zorlama belki olacak ama bir omuz baş omuz formasyonu da görünebilir. Bakın şurada boyun çizgisi işte 3.60'lı seviyelerde ama dediğim gibi biraz zorlama olacak gibi benimki belki ama hani şurada bir omuz yapmış, sonra baş yapıp tekrardan bir omuza gitmiş. Evet. Afyon vardı. Başka ne vardı? Özak vardı. Özak'a da bir bakalım. Özak'ta da şimdi bugün de yanılmıyorsam Özak'ın karı geldi yanılmıyorsam. Olumlu da bir kar geldi ama şunu da bugün Temmuz ayı konut satışları rakamları da geldi. Haziran'da yanılmıyorsam %200'lerin üstünde bir büyüme vardı. Bu ayda da Temmuz ayında da büyüme, yani satış özellikle stoktaki konutların satışı olumluydu. Ama şunu da unutmamak lazım. Bu dönemlerde yani satışların yapıldığı dönemlerde faiz oranları ciddi anlamda düşmüştü. Son hafta içerisinde Merkez Bankası TL'de bir sıkılaştırmayı hem TL miktarında likiditeyi sıktı hem de fonlama maliyetlerini yükseltti ve kredilerde de yükseliş eski kredili oranları bulamıyoruz. O yüzden de bundan sonraki dönemde ne kadar talep, yani bir önceki dönem yani neredeyse Mayıs ortası ve Temmuz sonuna kadar olan dönemdeki gibi talep geleceğini hiç tahmin etmiyorum. Bu benim tahminim çünkü maliyetler yükseldi. Bir de çok talep gelince konut fiyatları da yükseldi. O yüzden o satışları yakalayamayabilir. Zaten bilançoyu, olumlu bilançoyu da fiyatladı. Bütün GYO'lar fiyatladı.
Teknik bakarsak da gördüğünüz gibi evet sarkmalar olmuş. Bugün bir şu 3.75'lerde destek ama benim gördüğüm kadarıyla burada bir önceki zirvelerin olması açısından da 3.65-70 bantı önemli bir destek. Eğer buralar kırılmaya başlar ise bence o zaman gördüğünüz gibi bir geri çekilme hız kazanabilir. Şeyi de ne derler, Fibonacci %50'yi de kırıp belki 3.10'lara kadar bir yükseliş düşüş görebiliriz. Tepkilerde gördüğünüz gibi 22-50 günlük hareketli ortalamalar aşağı yönlü, göstergeler aşağı yönlü. Burada tepkilerde ilk etapta 3.95'ler ama bir önceki teknik anlamda bir önceki gücüne güç kazanabilmesi için bence burada 4.20'lere kadar bir tepki gelmesi normal lazım. Eğer buraların üstünde tutunursa yeni bir zirve, bir önceki zirve ve yeni bir zirve denemeleri görebiliriz. Dediğim gibi bir miktar ben burada temelde de güçlü bilanço var, amenna. Ama dediğim gibi özellikle burada bu 75'li seviyelerin altında, pardon 65-70'li seviyelerin altında bir miktar burası baskıyı yaratabilir. Gördüğünüz gibi tepkilerde de Anadolu şu %50'sine gelmiş ve oradan geri çekilme söz konusu. Bence bir iki gün içerisinde bunun yön konusunda biraz daha netlik kazanması beklenebilir. Evet, 25 dakika olmuş. Birkaç tane soruya bakmaya çalıştım sizlerden gelen sorulara. Dediğim gibi kısa vakitte ancak bu kadar oluyor. Akşam saat kaçta? 8-10 arasında canlı teknik analiz yayınımız var. Yine benim sunacağım. Orada tamamıyla sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Bayağı da bir zamanımız var. O yüzden de akşamki yayınımıza katılırsanız memnun olurum. Ayrıca Gedik Yatırım YouTube kanalına üye olursanız ve bildirim de açarsanız canlı yayınlarımız da anlık olarak size ulaşacaktır. Çünkü bu hafta içerisinde yine temelle ilgili Onurcan Bey'in bir yayını olacak. Dediğim gibi hafta sonu Üzeyir Bey'in oldu. Çok yararlı bunlar. Sadece teknik değil, artık piyasalara temelde bakmanın vakti. Her zaman temel bakmak lazım ama özellikle bu dönemlerde çok daha önem kazanıyor. Üzeyir Bey'in hafta sonu yaptığı yayında izlemeniz bence çok çok faydalı olacaktır. Evet, katılımınız için çok teşekkürler. Dediğim gibi akşam tekrardan görüşmek üzere.